Sevgili izleyiciler, önce, öncelikle şunu söyleyeyim. Siz e, tecavüz olayının bir Suriyelinin bir Suriyeli çocuğa e, e, suistimali, bir çocuk istismarının e, bir organizasyon olduğunu düşündüğümüzü düşünüyorsanız çok saf düşünüyorsunuz. Bizi de çok aptal yerine koyuyorsunuz. Şimdi bu tür olaylar bir organize edilir. Bazen kendi iradeniz dışında gelişmiş olaylar da alınır, farklı bir yere doğru, mecraya doğru sürüklenir, itiklenir, açılır. Bu ülkenin coğrafyasında bu. Yani bazı olaylar organizasyondur. Yani o bir organize değildir o istismar ama o olayların ortaya çıkması, insanların iş yerlerinin yakılması, arabalarının yakılması, yağmalanması bir organizasyondur. Yani öyle kitleler kendiliğinden çıkıp hadi gidelim bilmem nereye yağmalayalım demezler sevgili arkadaşlar. Polis gider tepelerine biner. Biner yani. Kontrolden çıktığı anda bu ülkenin askeri var, jandarması var yani. Yine binersiniz tepesine. Ama iş, geliyor işte yerel aktörlere geliyor. Geliyor yerel aktörlere geliyor. Yani oradaki valisi de emniyet müdürü de o olayların içerisinde kimlerin olduğunu bugün altmış yedi kişiyi gözaltına almışlar. altmış yedi kişi mi çıkardı olayları kardeşim? Yüzlerce insan var. Hepsini alacaksınız tek tek. Demin görüntülerde veriyorum. Adam yani o evin gidiyor garajını açıyor. İşaret ediliyor sonra arabayı ya eve girebilirler. E, sokakta insanlara rastlayabilirlerdi. Ne yapacaklardı yani? Kafa göz yakacaklar mıydı insan? Böyle rezillik olur mu? Ve tam da bu noktada Dilek, aslında Türkiye'de Türkiye'de bir mülteci karşıtlığı, Suriyeli karşıtlığı, göçmen karşıtlığı üzerinden Almanya'dakine benzer. Biliyoruz oradaki neonaziler Türkleri yaktılar. Bu birkaç kere tekrarlandı biliyorsun. Solingen'de.
Evet.
Ya bu topraklarda olursa aman Allah'ım yani bu nerelere doğru gider şey bile yapamıyorum. Yani insan insanlığından utanıyor açık söyleyeyim. Evet Suriyeliler gitsin. Ama şunu da bilin ki bu Suriyeliler de gitmeyecekler. Hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim. Eğer siz Esad'la görüşmeye başlamışsanız, Esad'la karşılıklı mesajlar göndermeye başlamışsanız, son iki üç yıldır arka planda dışişleri heyetleri görüşmeler yapıyorsa, bu bir de Özgür Özel de son normalleşme süreciyle beraber Esad'la ilgili olarak devreye gireceğini açıklamışsa, bu bir anlaşma olacağını gösteriyor önümüzdeki süreç içerisinde. Ama asıl problem şu. Esad'la anlaştığınız gün, çünkü Esad egemenlik haklarından söz ediyor. Anlaştığınız gün bırakın yeni Suriyelilerin şeye gönderilmesini, Suriye'ye gönderilmesine, aksine en az beş yüz bin tane eli silahlı, tamam mı? IŞİD benzeri e, yapıların militanlarının ve ailelerinin Türkiye'ye girmesi demek, biliyor musun? Yani Esad'la yeni bir anlaşma, yeni bir mülteci akını demek. Kimse hesaplamıyor, konuşmuyor mesela.
Esad ülkesinin topraklarını yakmış. E, kendi askerlerini öldürmüş. İnsanlarını öldürmüş. Egemenlik topra- egemenliğini ortadan kaldırmış. İnsanlara gelin sizinle barışıyorum der mi sence? Kabul eder mi?
<unintelligible>
Buradakiler de giderler mi yani gerçekten?
Evet, ha, bir de giderler mi? O da var yani. Can korkusu var yani. <chuckles>
Bırak ya, asıl can korkusunu da bir kenara koy. Buradaki hayat standardıyla oradaki hayat standardı aynı olabilir mi?
Hayır, buraya alıştıktan sonra yani.
Ya çocuk, çocuk doğurdular.
<chuckles>
Torun doğurdular. Evlendiler. İş yerleri açtılar. Ev sahibi oldular. Tabii biz bu arada iki yüz elli bin dolara vatandaşlık sattık Dilek. Dünyada böyle bir şey yok. üç yıl satılmama şartı koyduk. Bu insanlar iki yüz elli bin dolara aldıkları iş yeri, emlakları, yani konutu, arsaları üç yıl sonra değerlenmiş haliyle sattılar beş yüz bin dolara en az. Bak mütevazı rakamlar söylüyorum. Bir, hem iki yüz elli bin dolar ceplerine para koydular en az. Hem de vatandaşlıklarını koydular. Oh ya, böyle bir ülke olur mu Allah aşkına ya? Böyle bir aymazlık olur mu ya?
Yok mesela biz bu tarz şeylerden herhâlde Yunanistan'da yararlanamıyoruz yani ben gitmeyi düşünsem filan. Bir de talep çok olduğu için arttırmış.
Hayır, mümkün mü ya? Sen alırsan küt diye üç yıl sonra sat derler mi sana?
Ha, bir de arttırmış.
İzin verirler mi?
Yu- Yunanistan arttırmış bir de ikiye katlamış Ali abi bizden çok talep var diye yani. <chuckles> Öyle duydum.
Ha biz de dört yüz bin dolara çıkardık, ayrı bir olay. Ama böyle bir gerçekliği de görmek gerekiyor. Yani bunu da özellikle anlatmak gerekiyor, anlatmak gerekiyor. Ve söyleyeyim, söyleyeyim. Türkiye'de Suriyelilerin gönderilmesine ilk karşı çıkacaklar, söyleyelim, e, ticaret odaları ve sanayi odaları olacak.
Doğru.
Herkes de bir kenara yazsın lütfen.
Ucuz iş gücü. Nerede bulacaklar?
Evet.
Evet.
Hem ucuz iş gücü hem de nitelikli bir iş gücüne döndü, biliyor musun? İşin bir de böyle bir boyutu var. Gitsinler şeylere, küçük sanayi bölgelerine gitsinler. Ne demek istediğimi herkes daha iyi anlayacak. Arabanızı tamir etmeye gidin. Her bir tane şeyde, tamir merkezinde bakalım ne, neyle karşılaşıyorsunuz. Herkes gitsin görsün.
E, Türk ço- Türk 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 çocuklarını, eee, apartman tabela üniversitelerinde, eee, işsizlik diplomasına mahkûm ettikleri için ara eleman sıkıntısı var zaten.
Ara eleman sıkıntısını Suriyelilerle çözdürdünüz ve bilerek yaptılar, isteyerek yaptılar.
Onu da böyle Suriyelilerle. Evet.
Ya çok şey söyleyeceğim de konuğum sensin, ben senin konuğun gibi olacağım şimdi. <laughs>
<chuckles> Rahat olabilirsin abi, biz bizeyiz yani.
Ya konuşuyoruz ya, kusura bakma ne olur e, Dilek. Dilek.